Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çorba yapacağız. Yoğurt çorbası. Siz nasıl yapıyorsunuz? İsterseniz yoruma yazalım. Ben bu şekilde yapıyorum diye. Buyurun yapımına başlayalım. Tencereme yedi su bardağı suyumuzu aldık. Su bardağı. Malzemelerimiz burada. Yavaş yavaş çekimini yapacağım. Tenceremizi ocağa aldık. Su kaynayınca dört yemek kaşığı pirinçlerimizi içine atacağız. Suyumuz kaynadı. Suyumuzun içine pirinçlerimizi atıyoruz. Ve yumuşayana kadar pirinçlerimiz kaynatıyoruz. Bir su bardağı yoğurdumuzu çırpma kabımızın içine aldık. Bir yumurtanın sarısını koyduk. Bir yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığına yakın tuzumuzu ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Pirinçlerimiz yumuşadı. Yaptığımız sosun içine sudan, çorbamızın suyundan alıp bir miktar karıştıralım. Direkt dökersek kesilebilir. Bu yöntem iyi bir yöntem. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ile istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bu şekilde çırpıyoruz. Sosumuzu çırptık ve tenceremizin içine boca ediyoruz. Döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. üç dört dakika bu şekilde kaynatıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Nane, tereyağlı nane e, üzerine süs amaçlı ya da içine dökebilirsiniz. O şekilde servis yapacağız. Tavamızın içine bir yemek kaşığı tereyağımızı aldık. Eridikten sonra nane, ben pul biber de koyacağım. Sizin arzunuza bağlı. İsterseniz sadece nane de koyabilirsiniz.
Pul biberimizi döküyoruz. Nanemizi döküyoruz. Bir karıştırıyoruz. Kokusu çıkana kadar, kokusu çıktı mı isterseniz servis tabağında e, sosunu dökebilirsiniz. İsterseniz tencerenin içerisine dökebilirsiniz. Her türlü şahane oluyor. Çorbamız oldu. Kıvamı bu şekilde. Şimdi servis kabımıza döküyoruz. Sosumuzdan da bir kaşık alıp yoğurt çorbamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.